Tamam.
Hello! <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaşadıklarımı anlatıyorum ilk başta. Şimdi biz bugün bisiklet binmeye gidecektik. Tabii gittik Beşiktaş tarafına. Bisikletler kalkmış. Dolayısıyla geri Caddebostan'a geldik. Tam bisikletlerin başına geldik. Yağmur.
Şu an yağıyor.
<laughs> Migros'a sığınmıştık ve biz de sushi gördük. Daha doğrusu bu ara YouTube'da falan da bayağı popüler. Göster bakalım. Bunu deneyeceğiz. Ve ikimiz de ilk defa sushi deneyeceğiz. Hep denemek istiyorduk.
Açıyorum, çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım.
Onu sen tut. Nasıl açacağız?
Ben tutayım şöyle. Aç.
Açıyorum.
Aç. Yani hiç seveceğim bir şeye benzemiyor benim ama.
Bilmiyorum ben. Oo, çok kötü kokuyor.
Gerçekten mi? Dur, koklamak <laughs> istemiyorum yiyemem diye.
Geldi mi kokusu sana? Oo, koklar mısın?
Bir garip kokuyor, evet. Biz koklamayalım.
Evet.
<laughs> Koklamasak daha güzel olacak. Bu ne abi? Tırtıla benziyor.
O çok acı sos işte ama çok acı değil aslında. Ben bir kere yedim ondan. Bunu şöyle çıkartıyorum.
Çıkar. Evet.
Çıkardık.
Şöyle göstereyim. Bu Tokyo olanı.
Gerçekten kötü kokuyor.
Ya ben bu... Ay kokusu geldi gerçekten şu an. Ee, bu çiğ balık e, olayından dolayı hiç bu zamana kadar sushi denemedim.
Kötü kokmuyor mu?
Ama hep merak ediyordum ama bir türlü cesaret e, edemiyordum. Şimdi deneyeceğim, bakayım nasıl. Hadi.
Şunu açalım.
Şunu da
Bunu bence dökelim. Şunu kırılıyor muyuz?
şuraya dökebilirsin. Dur bir dakika, temiz mi bakayım.
Ha, kırılıyormuş. Tamam.
Evet evet.
Bu bu şekilde <laughs> kırılıyormuş.
Şuraya dökebilirsin.
Döküyorum.
Evet. Üstüme sıçratma. Evet, tadı değişik.
Tamam.
Bu soya sosu zaten. Yani bu bildiğimiz bir şey.
Evet, aynen.
İlk parçayı denemek ister misin? <laughs>
Ay çok kötü kokuyor. <laughs> Lütfen koklar mısın?
Üf, çimen gibi böyle bir değişik.
Aşırı kötü. Ben bunu yemem. <laughs> Bunu yemem yani. Bunu, bunu, bu çok kötü. Bu kalsın mı köşede?
O, o, ben de onu yeme yiyeceğimi sanmıyorum. Şunu böler misin? Heh. Onu bölmek gerekiyor galiba. Yok, ikisi aynı ikisini <laughs> böyle yapman lazım.
Nasıl? Tamam, evet. Deniyorum şu anda.
Hadi şuna da batır.
Hangisini denemek deneyeyim?
Şu güzele benziyor. İçinde
Bu ton balıklı galiba. Ben bunu tutamam ama. Dur bakayım. <laughs>
<laughs> e, erimiş.
Aa, bu çok yumuşak.
Bir de sözde dolaptan aldık.
Ama bu parçalandı.
Aa, bölündü.
Onu öyle hayatta götüremezsin aslında. <laughs> Şuraya bak.
Böyle tutacağım galiba.
Üf ya, ben yiyemeyeceğim galiba, kötü kokuyor.
Tut şunu bir dakika. <clears throat>
Şunu şuradan at ya. Heh, elini al.
Buna hazır değilim ama. Eğer yapamayacağım. Yapıyorum.
<laughs> Evet, yapabilirsin, başarabilirsin.
Hadi.
Poşet var burada, al. Atabilirsin. At at. At. <laughs> At poşeti, keserim orayı. Yuttun mu?
Peçeten var mı?
Var var arkada.
Hmm, ton balığı tadı geldi. Ay.
Uzanamıyorum.
Dur ıslak mendil alayım. Yani Seçil ton balığı tadı geldi.
Üf, iğrenç kokuyor ya.
Bismillah.
Çünkü ortasında bir şey var.
Bunu gerçekten kendi isteğiyle yiyen var mı? Dur, ben tutacağım şimdi sana.
Dur, şunu denemek istiyorum.
Dene.
Ama bir şey söyleyeceğim ya. Ben gerçekten yiyemem.
<laughs> Başka bir şey dene. <laughs> Ona göre şunu beyazı dene.
Evet, o daha küçük.
Bu ekşili bir şey.
Aa, ilk denemeye göre çok iyi.
Al tuttun. Başarılı.
<laughs> Ben bunun hepsini ağzıma atamam ya.
Atacaksın. Hadi. <laughs> Koklamamak için yapıyorum hadi. Heyecanla bekliyorum.
Yani çok kötü değil.
Mesela ne kadar kötü. Ne, ne var içinde?
Çok kötü değil. Böyle marulumsu gibi bir şey var. Kıtır kıtır ediyor.
Dışı.
Pirinç lapa. Lapa bir pirinç. <laughs> Şey, yemek yapmışlar, değerlendirmeye gelmişiz gibi oldu. Tutayım mı?
Dur bakayım, halledeceğim.
Fena değil, çok kötü değil. Ama benim normal hayatta tercih edebileceğim bir lezzet değil ya.
Şu küçükten denemek istiyorum ya. Şunu deneyeyim mi?
Onun dışı ne biliyor musun? Yosun.
Oo.
Ye, ye, bir tane dene dene.
Deneyeyim mi?
Dene.
Yapabilir miyim sence? Bu nasıl bir şey? Ne var içinde?
Peynir gibi bir şey var. Krem peynir gibi. Dışı pirinç, içinde de yeşillik var.
Yani kusabilirim. Yapabilir miyim?
Yapabilirsin.
Abi çok kötü. Kokusu çok kötü.
Ya bir şey diyeyim mi? Bizim hamburgerin, pizzanın gözünü seveyim ya.
Gerçekten kokusu çok kötü. Yani bunu kendisiyle gerçekten yiyen var mı? Atıyorum.
Hadi deneyebil, yapabilirsin.
Ne kadar kötü olabilir ki diyeceğim ama gerçekten çok kötü. Çok korkuyorum senin için. Tamam. <clears throat>
Şunu açayım, açayım. En azından ağzım tadı değişsin.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hmm.
Evet kötü.
Kötü, ama tatlı kötü.
Ama nasıl bir şey biliyor musun? Hmm. Ye bir tane.
Kötü mü? Güzel mi?
Diğerinden daha iyi. Ya böyle en, ya enteresan bir tadı var. İnsanın canı bunu istemez yani.
Dışındaki şey nasıl?
Hiç fark etmiyorsun. Dolma yaprağı gibi.
<laughs> Tarife gel.
Bunu diğerinden daha çok beğeneceksin eminim.
Yani fena değil. Ama çok tercih edilesi bir tatlar değil yani.
Değil mi? Son bir tane kaldı. Şunu içindekini, ortasındakini.
Sen şunu dene.
Bunu mu?
Hmm.
Yapamayacağım. <laughs> Çok kötüye benziyor.
Kötü değil. Kötü değil tadı. Bak yedim ben. Kötü olsa kesin çıkartırdım. Hı hı.
Gerçekten mi?
Dışı pirinç, içinde de kıvırcık var. Bir de labne peyniri gibi bir şey.
Alıştım iyi de. En kötü ne olabilir diye düşünüyorum. Oo.
Kötü mü?
Evet, bu çok kötü.
Kötü. <laughs> Hepsini çok kötü dedik. Hiç iyi yok mu içinde? İyi.
Benim bunu
İyi.
asla bir daha canım istemeyecek.
Bir şey diyeyim mi? İyi ki restorana gidip sushi yememişiz.
Ben buna para vermem bir daha. Şunu dene.
Bir dakika az mola. Şundan falan.
Oh my god arkadaşlar.
Az mola vermek istiyorum. Hemen şunu yiyemem. Arkadaşlar bu arada bugün şey bayramın birinci günü. Biz yani karşıya geçmek gibi, yani karşı dediğim Beşiktaş'a, biz Anadolu yakasında oturuyoruz. Geçmek gibi bir hata yaptık. Değil mi?
Maalesef.
Yani <laughs> evet, yani böyle bir kalabalık yok.
Çok kalabalıktı.
Yani resmen vapura binebilmek için savaş verdik. Ay pardon, iner, iner doğru binerken, Anadolu'ya geçerken.
Binerken de inerken de.
Yok ya. Üf, arabayı ne biçim kokuttu bu ya.
Dünyanın en kötü şeyi olabilir gerçekten.
Şunun da tadına bakıp atalım şunu.
Ben şimdi anlıyorum Japonların falan niye zayıf kaldığını yani. Bundan zaten iki tane yedikten sonra midem bulanıyor. <laughs> Ve bence yiyemiyorlar daha fazla.
Çok mantıklı. Onlar o yüzden az yiyor bence de.
Çok kötü. Şunun içindekini, ortasındakini çok merak ediyorum.
O şeye benzemiyor mu? Dur bakayım.
Peynir midir sence o?
Bir şey söyle.
Şey iyi düşünüyorum, peynir midir o?
Bu et gibi bir şey olamaz değil mi? Yengeç mengeç.
Bilmiyorum.
Ya da marul gibi, ay şey marul değil de neydi ya? Beyaz turp turp.
Ay pardon.
Ay pardon.
Ver, deniyorum.
Bu peynir gibi bir şey. Bu değil.
Sonrasında
Al hadi sen dene. Sen yapabilirsin. Alıştın.
nefes alıp
Alıştın. Yalnız hani tek tek şeyi kullanmak da çok iyi.
atıyorum.
Biraz erimiş, ondan alınmıyor. Bölünüyor. Bir de hepsini löp diye atıyor ha.
Oo, bu çok kötü.
Ay ben yemeyeceğim yani. <laughs>
Bu çok kötü. Asla. Ay.
O ortasındaki ne?
Çiğnemedim Seçil, çok kötü. Bakmak ister misin?
Yok yemeyeceğim ya. Ya da yesem mi?
Bak bir.
Hadi deneyeyim. Deneme, denemedim olmasın.
Bak bir lütfen. Aynısını mı?
Şuna mı bakayım, şuna mı?
İkisi de çok kötü. <laughs>
<laughs> Hani şunun içinde bir tane bir şey yok.
Ama hani ya bu biraz daha iyiydi.
Hangisi bu mu?
Evet. Buna göre.
Wow. Bunu...
Ya da ben çiğnemediğim için mi bilmiyorum ama çok kötü bir kokusu var arkadaşlar.
Bir de bunun biraz sert olması gerekmiyor mu? Yumuşak olduğu için de midemizi bulandırıyor olabilir mi?
Acaba son kullanma tarihi mi geçti? Bir S K T'sine bakmadık.
Ya bu kadar şeyi karıştırırsam ben de kötü kokarım yani. <laughs> Çok kötü.
Çok kötü kokuyor Seçil. yirmi beş Nisan bugün ayın kaçı?
Aa.
Hayır daha var değil mi? Bugün ayın kaçı? Tamam var ya.
Ha, beş gün var. Hani bakışıyorum yani, bakışıyorum.
Dehşet kötü. Hadi.
Aa, içine girdi.
Benim de öyle düştü yarısı. Boş at onu, atabildiğini at. Atamayacaksın büyük ihtimalle. Ben poşeti hazır tutayım da.
Ay hep parçalandı ya.
Çıkarmak istersen.
Ulan. Hmm.
Çiğnedin mi ortasındakini? <laughs> Al. Çünkü gerçekten çok kötü. Yani bunu nasıl kendi isteğinizle yiyorsunuz?
Allah'ım ya. Gel şuradan McDonald's yiyelim.
Çok kötü değil mi?
<laughs> Çok kötü ya.
En sonuncusu gerçekten çok kötüydü. Bundan yemek ister misin?
Mm-mm. Alıştın sen ye.
Ay yok, mide bulandırıcı abi şu an. Bakar mısın bir kokla, koklayınca ne hissediyorsun?
Üf, ya böyle bir şey bir kokuyu anımsatıyor bana ama çözemiyorum.
Böyle nasıl anlatayım? Hmm.
Çimen kokusu mu, köy kokusu mu?
Çimen değil de böyle şey.
Üf.
Mide bulandırıcı bir koku işte.
Bir şey söyleyeyim, keşke çikolata alsaydık, canım midem <laughs> ızdırap çekti.
Tarifi yok yani şunun.
Yok.
Biz mi çok abarttık ya? Çok kötü kötü diye abarttık mı acaba? Bence kötü ya.
Çok kötüydü. Hmm, yani buna para verip gidip restoranda böyle deli gibi yiyenlere şu an imrenerek bakıyorum arkadaşlar. Ben bu kadar yani yok.
Ver atalım onu yemiyorsan.
No. Ben hayatta yemem daha. Bitti yani.
Mümkün yok.
Bizim Türk mutfağında gerçekten bu kadar seçenek varken böreğimiz, patates kızartmamız, ne bileyim pilavımız, her şeyimiz ya bizim mükemmel yani. Bu dehşet ötesi kötü.
Bence de çok kötü. Ay bu ne? Tırtıla benziyor ya. Baksanıza. <laughs> Evet evet.
İşte wasabi, acı sos ama kokusu berbat.
Bunu da deneseydik keşke.
Değil mi? Ben bir kere denedim. Şöyle şey yap.
Yapışkan gibi kokuyor.
Şöyle bir dilinle şey yap, dil at.
<laughs>
<laughs> Gerçekten bir dil atsana. İlk başta çok acı geliyor, sonra acı değil.
Ya dilim yanarsa?
Yanmaz. Çok ufacık. Ben tadına bakmıştım bir kere. Bundan daha kötü değil, merak etme.
Hmm. Böyle tortulu tortulu.
Evet. Ama şey acı değil. Ekşimsi değişik bir tadı var. Acı gibi geliyor ilk başta.
Hmm. Yok abi ya. Ben var ya şeye Çin'e gitsem aç kalırım herhalde. Hiç onların şeyleri, lezzetleri bize bize uymuyor yani.
En kötü deneyimdi şu anda gerçekten.
Bugün
Şu an ne olacak biliyor musun? Ben bu kokuyu nerede duyarsam midem çok bulanacak. <laughs> Gerçekten çok bulanacak.
evet öyle. Hayır, şu an bisiklet bineceğimize hani e, oturup sushi aldık, arabada otoparkta sushi yiyoruz. <laughs> Ya bugünkü planlar neydi, ne oldu ya? Vay be.
Üzücü oldu ama. Olsun, bunu merak ediyorduk ama.
Evet, merak ediyorduk. Bir türlü dene, deneyelim deneyelim dedik.
Evet, merak ediyorduk. Bir daha da neymiş merak etmeyeceğiz.
Bugüne. Bence de.
<laughs> Herkes denesin. Deneyen denesin. Yiyen yesin. Biz yemeyelim.
Yok abi, bize göre değil.
Mm-mm.
Biz sevmiyoruz böyle şeyleri. Ya millet o kadar, ya şöyle bir de insanlar hani o kadar şey ki ballandıra ballandıra yiyorlar ki hani çok güzel bir şey zannediyorum.
Mi, mi... Öven insan var. Evet. Ben geçen işte bir ara TikTok'ta dolaşırken böyle sürekli şey, sushi videoları, sushi videoları. Böyle dedim hani çok güzel bir şey herhalde, herkes yiyor falan.
Hmm.
Ama arkadaşlar üzgünüm. Biz bu oyunu kaybettik.
Aynen. Öyle işte.
Hala yağmur yağıyor mu ya?
Evet, tık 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 ediyor. Ara şey çalıştırmam lazım.
Evet.
Uf, hala yağmur yağıyor galiba, biz bugün bisiklete binemeyeceğiz. Çok üzülüyorum.
Ben de çok üzüldüm. Çok kötü değil miydi sonuncusu?
Evet ya. Son, o ya çiğneyemedim bile.
Gerçekten çok kötüydü Seçil.
O yapıştı dişime falan böyle.
Asla çiğneyemezdim. Ben bir kere iş yerinde bizim işte kızlar almış, tamam mı?
Hı hı.
Çok ısrar ettiler. Ye ye ye.
Hı.
Dedim ki kokusu çok kötü. Ben bunu denemem, deneyemem bile dedim.
Sonra bana çok ısrar ettiler. Sonra ağzıma atmamla çıkartmam böyle bir oldu. Dedim ki afiyet olsun arkadaşlar.
Hmm. Ya hani ben ilk başta şey diye düşündüm.
Sonra de- dedim ki hani çiğni yemediğim için hani bilmiyorum tadını.
Kötü mü gel? Ha.
Kötü mü geldi? Yok, kötüymüş. <laughs>
Yok kötü yani. Hayır ben acaba şeydim hani böyle dolaptan falan alıyoruz hani belki hani restoranda falan taze taze yesek daha mı hani iyi olur diye düşündüm ama yok ya biraz böyle
Hı hı. Zannetmiyorum. Wasabi'yi ne kadar değiştirebilirler ki mesela?
ya onlar öyle.
<laughs> Oradan pay biçelim.
<laughs> Doğru. Yok ya.
Wasabi yine wasabi. Kötü bir wasabi.
Bize göre değil yani. Bizim lezzetimize uymuyor. Biz hamburgerci.
Canım hamburgerim, canım patates kızartmam, ketçap mayonezim.
<laughs>
Wasabi de neymiş?
Öyle. Hadi bitirelim videomuzu. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.